Arkadaşlar hoş geldiniz. Hoş bulduk. Yeni bir videoyla karşıyım. Tabii ki de hoş geldin. Neyse, bu ilk videom. Sos da çekmiştim ilk önce. Evet. Biraz geliştim daha önce bu yaşta oynamaktan. Bakın, bakın, bakalım. Dur. Biraz kaçıyor. Dur, telefon. Kostümlere bakın. Kaç tane kostüm var? Bu ay, bu ay, bu ay, bu ay. Ya hangisi daha iyi? Arkadaşlar bu daha iyi bence. Bu daha havalı lan. Havalı havalı, evet evet. Şimdi başlıyoruz mesela. <laughs> Cibi cevabı. Arkadaşlar hoş geldiniz. Kaybedersen ne yapsam? Allah. Biraz zor olacak ama. Bu maç. Ne? Öldük arkadaşlar. <laughs> Ah be. Bazen donuyor arkadaşlar. Şimdi hallettim hadi. Bir maç kötü değil mi? Biraz daha iyi karakter. Hmm. Hangi, hangi karakter yazdım? Şimdi. Şimdi hangi karakterimi? Mortis seçsem tabii ki de. Mortis güçlü. Hadi. <laughs> Cibi caba bobi bobi. Artık video çekmeye başlıyoruz. Oydu. Allah. Güçlü bir şeyler çıktı ama Mortis çıktı. Yok. Kaçalım mı? Arkadaşlar kaç. Kaç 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 kaç. Ultim gelmeden kaç.
Arkadaşlar Allah. Up be up. Ya oğlum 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 oğlum. Şimdi bunu alalım. Arkadaşlar şu an kaç? Oha bir sorumuz tamam. Arkadaşlar. Allah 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 gel gel gel. Seni de indireyim. Nam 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 nam. Onu da indirdim arkadaşlar. Küçük küçülendim Edgar oraya. Nam nam nam. Gel gel gel. Leon mu? Evet. Leon'u indirdik, güzel bir. Leon'dan daha güçlüyüz arkadaşlar. Bir yaşlanımız oldu bile. Allah. Rıza'da da bir şekli oluyor. Oh, bunu da indirdik. Hop be. Oh, oha oha bir yaşlanımız oldu. Kim? İnşallah Amber değildi. Amber olmasın. Okey. Gel lan buraya. Oh. Hop be. Bu filo varmış. Hop be. Bu filo varmış. Arkadaşlar tabii ki de kazandık. Yes. Arkadaşlar şimdi payolumuzdan bunu alıyoruz. Sık önemli oluyor.
Sik mi?
Yok anne. Yani şimdi başlıyoruz. Oha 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 oha. Arkadaşlar şimdi güçlendiler. Güçlendiler güçlendiler. O yeniyorum yeniyorum. Oh, şakadan yapıyorum arkadaşlar. O zaman zaten o düşman namaz değil. Her, herkes biliyor bu teoriyi zaten. Allah.
Anlam. Aa! Ya arkadaşlar nasıl yeneyim bunu ben? Çünkü çok güçlü bir karakterler biliyorsunuz. Güçlü. Ama Kit'ten daha güçlüsü yok tabii ki de. Hangisini alırım ya? Lan bu daha güçlü değil mi? Bunu açabilirim doğru lan. Bu vardı bende. Neydi neydi? Ha burada. Şimdi yandırış haburuma. Şimdi, şimdi de Edgar falan geliyor. Oha! Oh, bayalayımız da var. He kendini. Kuru kurutu. Tut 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 tut. Buradan geçmeme izin vermeyeceksin ha. Bunun tadına bakacaksın o zaman. Bunun tadına bakmak istiyorsun he. Şimdi neredesin sen? Sigma, Sigma bu, Sigma bu, Sigma bu. Ana yine yine. Arkadaşlar hani bilerek yenildim. Çünkü canım azdı. Kaçıyordum. Şimdi ölmeseydim güçlü olurdum bari. <coughs> Arkadaşlar ses koyduk. Şimdi kaç tane kaç saniye olmuş? Video bakıyorum. Şimdi son maç olacak. Bitecek video. Hangi karakteri alalım? Bibi yok bizde. Ama Byron asılıyor şu an. Byron'u asayım abi videoda arkadaşlar. Belki az kalırsa falan. Bir kalırsa falan. Ama çok var Byron'a. Bakın isterseniz. Ben nasıl yattım? Aha, kaç var? Kaç var? yirmi üç.
Bir elmasım var. Oha. Ama Spark falan, Amber falan. Amber daha güçlü lan. Hepsinden daha güçlü değil mi? Yo, neden daha efsanevi yapmadılar ki? Efsane, efsanevi yapmadılar ki? Arkadaşlar bir şey arıyor. Kapatmak zorundayım. Görüşürüz. Bay bay. Tamam. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Abine versene.
Abim almıştı. Abi abi. Ya bir video çeksem dur. Kerem arıyordu anne. Kerem, Kerem arıyordu.
Top oynamaya mı çağıracak?
Bence.
Niye gitmeyen top oynamaya lan?
Galiba abim topu ona çekti galiba. Belki de. Allah kaç kaç. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay. Görüşürüz. Videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Durun. Arkadaşlar kapatıyorum. Görüşürüz. Hmm.